Allah razı olsun.
Oturtalım mı teyzeyi?
Ya sen oturtalım mı?
Devam et. Buraya
Biraz daha.
Biraz daha oturtalım mı arkadaşlar?
Tamam.
Teyze artık bizim personelimiz oldu. 3 ay. 3 ayda geçici göreve gelmiş bir eleman gibi ha, değil mi?
Vallahi kesinlikle, kesinlikle.
Hastanenin önünde de alırız, daha güzel olur.
Suat gerçekten bak. Yarın pazartesi mi göndereceğiz?
Bugün göndereceğiz dediler.
Pazar teyzeye %100 cihaza bağlı durumda.
Arkadan destekleyeyim de
Ve bu hastayı biz diğer şeyde kullandık. Ha, astımı vardı. Astımı da vardı tabii. Astımı var, şekeri var. Neden geldi?
Böyle Ha, yok.
Evet, evet. Evet.
Evet.
Başım çok şükür. Allah razı olsun hepsi. Çarmete deme, talbim zavkirne. Çok iyi. Allah razı olsun.
Tamam. Becer rahat mısın?
Başım, elhamdülillah Xwedê şükür. Elhamdülillah, elhamdülillah. Allah razı olsun hepsi, hemşire, doktor. Doktor iyi çok şükür. Ez dav nexweş bûm. Ji min re zaf baş bûn. Ewan min xilas kir. Zaf baş bûn.
Çoğa buydu becer.
Yoxumê de, wala yoxum baximê de bêxêr bûm. Ama baş bû ji min re. Tu çi dikî vallahi zaf zordur.
Düşünmüş ki.
Zor zor. Allah razı olsun hemşire doktor iyi bin min xilas kir.
He.
Ewan min xilas kir. Her zaman berserê min bûn.
Yoksa
Her zaman gazî dikir hatin. Hawara min de bûn, zaf baş bûn. Vallahi hema zamim ku ew in êdî tiştek tune bû. Allah kes kimse naxê. Allah kimse negire. Zordur. Zor kurtulmuş, zor. Yani miro êdî ji mirinê xilas dibe. Oldu dîsa gêrî. Yani tiştek namîne.
yani insanın öldüğünü, öleceğini düşündüğünü ve öldüğünü ve tekrar geri döndüğünü, o kadar zor bir hastalık olduğunu, bunun bilincinde olmak gerektiğini.
Xwedê devlet qedîm ke. Xwedê yardımçî be. Ji van doktora û hemşîra re jî yardıma min kirine doktorê min hemşîrê min.
Allah binlerce kez razı olsun.
Min vê yekê bawer nedikira. Min nedigot ez ê rabim.
Tabii Halise teyzemiz bayağı bir uzun tedavi süreci yaşadı. Eylül'ün 1'inde Covid tanısıyla yatırmıştık. Bir hafta oğlu yattı zaten burada. Bir hafta öncesinde oğlu rahatsızdı. Oğlu yattıktan 3-4 gün sonra Halise teyzeyi yatırdık. Halise teyze 5. 6. gün bu hastalığın klinik seyri zaten doğasında var. Kötüleşti. Kötüleştiğinde yoğun bakım aldık ve 2 ay zorlu süreç geçirdi. 2 ay boyunca şeyde kaldı, yaklaşık 2 ay boyunca 58 gün yoğun bakım ünitesinde kaldı. Çok zorlu süreç geçirdi. Tedavisinde ama biz tüm her yerde olduğumuz gibi servislerde ve şeyde yoğun bakımda arkadaşlarımızın özverisiyle, sağlık çalışanlarının özverisiyle ve teyzenin yaşam mücadelesiyle, oğullarının desteğiyle teyzeyi bugün inşallah taburcu ediyoruz. Halise teyzenin oğulları her gün geliyordu hastaneye, yaklaşık her gün geliyordu ve dışarıda bekliyorlardı. Bizden bilgi alıyorlardı.
İhsan Bey'in bir sözü vardı, hiç unutmam. Her zaman derdi, hocam anam çok güçlüdür. Anamın yaşama sevinir. Anamın çok duasını almıştır. Çok insan duasını almıştır. Anam bu hastalığı yenecek diye hiç inancını kaybetmedi. Ve biz de klinik desteğimizi yaptık. Elimizden geleni yaptık. Tedavisini, takibini düzenledik. Teyzeyi taburcu ediyoruz.
Halise Hanım'ın komorbidite dediğimiz Covid'i daha da ağır geçirmesini sağlayan astımı, bu çok önemli, şeker hastalığı vardı. Halise Hanım mekanik ventilatöre bağlandıktan sonra da gerçekten biz mekanik ventilatördeki ayarlarda onun oksijen oranını en yüksek düzeyden gönderdik. Ona rağmen hastanın doku oksijenizasyonu çok zor sağlıyorduk. Ve biz hiçbir zaman yakınlarına, oğluna umut vermedik açıkçası. Çünkü bu şekilde bir hastayı gerçekten geri dönmesi çok zordu. Biz her zaman en kötüsünü söyleriz ki hasta yakınına. Yine iyi olacaksa o sevinir ama hani hasta kötüye giderse de hayal kırıklığına düşmemeleri için her zaman en kötüsünü söylüyoruz. Yine hastanın kalp destek ilacı aldığı dönem oldu. Yani kalbini bile ilaçla çalıştırdığımız dönem oldu. Hastayla hiçbir şekilde iletişime geçemiyorduk uzun bir süre. Ben yakınlarından bir video istedim. Başhekim Bey'e de ilettim. Onlar da bize bir video çektiler. Hastaya moral motivasyon olsun diye. Gösterdik. O gösterdiğim anda ben içeri girdim, gösterdim. Baktı ama hani çok anlamadı. Yine de yönelmesi vardı sese doğru. Bu umut vericiydi. Yoğun bakımda bu kadar uzun süre yatışlardan sonra normal hayata dönüş tam olmuyor. Ama zamanla oluyor. Mesela bu bir yıl içinde tamamen normale dönecektir ama şu anda mutlaka yine kas güçsüzlüğü olacak. Yine belki yutkunurken ağrısı olacak. Bunlar çok normal şeyler. Fizik tedavisinin devam etmesi gerekiyor. Bundan sonra yakınlarının tam desteğiyle her şey daha güzel olacak.
Ben servise alındığım zaman bir hafta sonrasında annem de bu hastalığa yakalandı. O da pozitif çıktı. Ve hocalarımızdan da rica ettik. En azından dedik ki ben zaten burada yatıyorum, pozitifim. Burada tedavimi görüyorum. Annem de yanıma gelsin. Kırmadılar. Aynı odaya aldılar bizleri. Ve orada hem birbirimize motive verdik, hem birbirimize destek olduk. %90, yani annemizin %90 tamamen makineye bağlı olduğunu ve durumunun çok ciddi olduğunu ve ümitlerin çok az olduğunu Söylediler. Tabii ki biz ümidimizi yitirmedik. Annemiz güçlüdür dedik. Annemiz iradelidir, güçlüdür. Bu kadar dua var arkasında. Annemiz direnir dedik. Annemizi kurtaracağız Allah'ın izniyle önce, sonra sizlerin emeğinizle. Bu şekilde devam ettikten sonra tabii yaklaşık olarak 2 aya aşkın yoğun bakımda annem tedavi gördü. Bu sürede müthiş bir şekilde ilgi alaka, biz tabii ki yoğun bakıma giremiyorduk. Bazen uzaktan da olsa onu görüyorduk ama tamamen makineye bağlı, tamamen bitkisel hayattaydı. Yani hiçbir şekilde kıpırdama yoktu. Annemiz iyileştikten sonra tabii ki ilk sözü kendisi de evet yaşayacağını ve bu şekilde olacağını hiç ihtimal vermiyordu. Az önceki de kendisi de söyledi.
Kendisi de söyledi aynısını.
Evet, yani bir daha kurtulacağını ihtimal vermiyordu. Devletimizin ve hastanelerimizin, vatandaşın ne kadar emek verdiğini ve bir canın ne kadar kıymetli olduğunu, bunu iyileştirmek için neler gerekiyorsa yerinde ve zamanında bizim bile düşünemediğimiz kadar, bizim bile hesaba katmadığımız haliyle, ilgi ve alakayla birlikte zamanında ve yerinde tedavisini gösteriyor ve gösterdiler. Biz bunu birebir yaşadık. Allahu Teala devletimize zeval getirmesin. Hocalarımızdan, doktorlarımızdan, hekimlerimizden, hepsinden Allah binlerce kez razı olsun.
Tamam. Seni Tolga'ya bırakıyorum artık.
Teyzem şey değil mi? Burada Antalya'da mı yaşıyordu?
Tabii tabii Antalya.